Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Hep Brawl Stars çekiyordum. Ee, bu bu sefer de farklı bir e, oyun çeki oyun videosu çekeyim dedim. Ee, eğer bu Among Us'tan daha çok gelmesi için beş like'a göpşürün. Hadi bakalım. Gençler şimdi oyun şöyle. E, bu arada gençler hep Brawl Stars çekmeyeceğim. Ben bundan sonra bir tane daha farklı video oyun videosu çekeceğim. O yüzden gelmeyi de unutmayın. Ya. Gençler şimdi bir aramızda bir tanesi katil. Ama katil nasıl mı öldüreceğiz, bulacağız falan. Şimdi katil böyle e, adamları öldürmeye çalışıyor. E, ondan sonra biz de mesela ölen kişinin raportunu buluyoruz. Raport veriyoruz. Aha. Bakın biri raport verdi. Bakın aha beyaz diyor. Allah Allah. Gerçi ben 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 şunu diyorum ya. Ben şu turuncuda birazcık şüphelenmiştim. Bu arada T C Orange yazalım. Bu arada gençler arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bence Orange. Gençler bu arada ben bayağı iki, üç, dört kere katil oldum. Yani bu çok da kazandım yani. Skip diyor. Bence ya bence şey. Skip atmayın ya. Gençler bu arada beklemeniz lazım. Aha. Hadi hadi. Bu arada katil ölünce ay katili mesela normal bir insan öldüğünce yani aslında katil olmak daha çok zor. İki saat konuştunuz be. İki saat konuştunuz be. Ama bence katil orange. Yani turuncu. Oha dur. Küfür yazmayın. İngilizce küfürüydü o.
Ne oldu? Aa. Yok, hiç kimse. Hiç kimse elenmedi. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu ki? Benim arkadaşım nerede? Allah Allah. Oha! Herkes ölmüş. White white. Abi white'dır. White'dır bence. Ben de diyorum niye arkadaşım yok? White. White. Hadi white. Gerçi bu arada e, eğer katille bir tane insan kalırsa katil yeniyor. Baba beyaz da bir tane bana oy vermiş. Hadi beyaz çıksın. Bence beyaz çıktı. Yay! Gençler katil white'mış. Yes. Hadi bir tane daha oynayalım. Daha süremiz var. Ve başladık. Bu arada skinimizi değiştirelim. Bakın burada istediğiniz bütün skinler var. Ben kime seçiyorum? Hadi komik olsun. Ya peynir. Aa, odanın sahibi ben oldum. Gel. Yoksa başlatıyorum. Hadi. Geçer. Tamam, başlattım. Hadi ben bir alayım. Şşş. Ya yine mi ben değilim? Ya oha. Basayım mı? Yok. Tamam. <gasps> Sarı. Sarı sarı aa. Vay vay vay. Ya abi kazandı o zaman.
E, kazandı o zaman abi. Aa! Yay! Yeşil, yeşil buradaymış. Şu sarı yellow. Vay vay vay. Ama bir dakika, o hile galiba. Çünkü kili hemen alamaz ki. Aha. Yellow, yellow, yellow. Nasıl ya? Adam kazandı ya. Geçen hemen başlatı, başlayalım. Gelen gelsin abi. Ya ama ya. Bıktım ya. No ya. Gençler bu video var ya bitene katil olana kadar bu video sürecek. Gençler bu arada görev de yapıyorsunuz. Görevde ama görev işe yarıyor. Şu maviden ben bir tırstım. Ya dedim ben tırstım diye ya. Aha. Blue, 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 blue. Yes be helal. İşte bu. Hadi ben olayım artık katil ya. Gençler bu arada arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Bakın kafama. Kılıç yedim. Tamam başlayalım artık. Start. Hadi. iki, bir başladı. Bak ya yine katil değilim ama. No I don't. Katil niye olmuyor? Görev yok mu burada, tamam. Hih. Aha sabotaj. Koş. Abi nereden giriliyor oraya ha? Sen onu yap. Benim iki yüz seksen üç on sekiz. Tamam. Girdim. Yes. Tamam şunu da yapalım. İşte bu kadar.
Hadi. Aa! Aa, raport. Raport ettim. Bakın. Mavi ölmüştü. Ne oldu? Yok, hiç kimse şey yapmadı. Tamam. Hala bir tane katil var. Sen misin o? Artık şu şunlardan çok ne yaparsın? Bence var ya o, o mavi mavi. Mavi mi? Mavi gel. Mavi öldür beni. Mavi ya. Bence. Ha? Tamam. Ne görev yapalım? üç yüz dört. Geçen benim söylediğime bakmayın. otuz beş. İşte bu. Yapın, çalışın. Çalışın. Gençler yalnız çok görev var. O yüzden. Şunu da yapalım abi. Hala katilin kim olduğunu bulamadım. Bulamadık. Yes. Koş karakterim, koş. Bu arada kamera odası da var. Onu bulabilirsem göstereceğim size. Raport. Raport ettim. Abi kim ya? Abi şu blue kesin ya. Blue blue. Blue'dur. Ha, beyaz mı? Aslında beyaz olabilir. Ben beyazı ozu vereceğim. La beyaz yokmuş. Ne karıştırıyorsun aklımı? Blue abi bence. Blue. Ben Blue'yu oy verdim. Allah Allah. Ya hadi. Aslında kahverengi de olabilir ya. Aha. Herkes yeşil. Yeşil mi katil? Hayır. Abi o kahverengi o zaman. Dur. Dur ben bunun yanına gezeyim. Hemen sabotaj yaptılar ya. Sabotaj yapınca şu görevleri yapmamız lazım. Ve kırmızı yazınca. Yine bir tane daha şifre. otuz bir sıfır dört.
dört. Gençler bu arada bana kötü yorum yazanların yorumunu söylüyorum. Hadi be. Abi ben size mavi dedim ya. Abi mavi dedim ben size ya. Gençler maviydi abi. Abi mavi olduğunu biliyordum ben. Püh ya. Hadi ben olayım. Ya yeter. Video daha kaç dakika olacak? Gençler ben katil olunca geliyorum. Ya da yok. Ya da katil olunca video başlayacağım. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar katil olduk. Hele şükür, hele şükür, hele şükür. Yani iki saatlik deniyorum, deniyorum, deniyorum. Yok, yok, bir şey yok, olmuyor. Olmuyordu. Bak, bak ya. Dur pembe diye hemen suçlayalım mı? Oha dur küfür yazıyorlar. Hadi. Oha çok kötü küfürler. Gençler. Gençler son iki dakika kaldı videomuzun bitmesine. Ben... Oha dur. Gençler. Çok kötü küfürler. Gençler ben bir odadan çıkayım. Ee, ben bu katilliğe ya beş like gelirse bugün çekeceğim. Hatta iki tane çekme şansım. Belki iki tane çekerim, sürpriz olur. O yüzden gençler kendinize çok iyi bakın. Bye bye.